Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tığ işi ama tıpkı mekik gibi duran harika bir oya modeli <laughs> paylaşacağım. Özür dilerim. Bunun için şöyle cam pipetim vardı. Cam pipet kullanacağım. Şöyle 21 numara bir tığ kullanıyorum. 0.55 milim. Şöyle de iki renk ipe ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte başlayalım. Şöyle pipetimin uç kısmından 1, 2, 3 ipimi sarmaya başlıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tam 20 kez ipimi sardıktan sonra şöyle ipimi önce buraya bir bırakıyorum. Daha sonra mavi ipimi aldım. Mavi ipimle şöyle bir zincir çekip bunu da burada hazır bekletiyorum arkadaşlar. Bunu hemen şöyle elime çıkaracağım. Şöyle ite ite dikkatlice çıkarıyoruz pipetimizden. Plastik pipet de kullanabilirsiniz. Evde yoktu diye cam pipet kullandım. Şöyle tam orta kısmını buluyorum arkadaşlar. Orta kısmını bulduktan sonra şöyle bir sık iğne yapıyorum buraya. Şöyle sıkıca bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Hemen yan tarafa kaydım. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Aynı yuvaya battım, tekrar bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Şöyle sıkılıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim tekrar. 1, 2, 3, 4, 6 tane bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Sonuncuyu da ilk başladığım yerin içerisine yaptım ve sık iğne yaptım. Şöyle şu beyaz ipimi yakacağım.
Maviyi de yakalım ve temizlemiş olduk. Zincirimin içine girdim. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptım. Tam sık şurada bağladığım yere batıp bir sık iğne de oraya yapıyorum. Geçtim karşı tarafa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğneyi yaptım. Dip kısmına da bir sık iğne yapıyorum. Bakın bu böyle bir mekik oyası gibi duruyor tıpkı. Ama bir tığ işi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11.yi dip kısmına yapıyorum. Bu şekilde dolanıp geleyim. 5 taneyi yaptım. 6.yı da yine birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şu beyaz ipi bir şuraya yakalım. Bakın. Tıpkı mekik oyası gibi duruyor arkadaşlar. Güzel bir oya oluyor. 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yaptıktan sonra şöyle batıp kaydırmayla kaydırıyorum ve artık oyamı bitiriyorum. Şöyle çakmakla yakacağım. Evet, şu şekilde artık oyamı tamamlamış oldum. Tıpkı bir mekik oyası gibi oluyor. Bakın o kadar zarif ve güzel ki. Ben şöyle küpeye uyguladım. Siz bunu oyaya da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Her haliyle güzel, minik bir çiçek oluyor. Başka rengini de yapmıştım yine. Şöyle. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.